Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tülin Akay, Gergebeliyim. Gergebe Mahallesi'nde.
Evet.
Bu gördüğünüz bakkal dükkanını işletiyorum.
Ne kadar zamandır işletiyorsunuz?
Bir altı ay kadar oldu. Daha yeniyim bu işte.
Evet.
altı ay oldu. altı aydır buradayım, bu işi yapıyorum.
Peki bir hanım işletmeci olmak nasıl bir duygu? Duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Güzel bir duygu. Gurur verici benim için. Seviyorum bu işi, alıştım. Güzel bir duygu yani. İnşallah bütün kadınlara örnek olur, güzel bir örnek olur.
Yani çevre nasıl karşıladı peki?
Çevre güzel karşıladı, olumlu karşıladı. İyiydi yani tepkiler, <laughs> aldığım tepkiler güzeldi yani. İyi tepkiler aldım çevreden.
Evet.
Destekliyorlar yani herkesten.
Yani özellikle ev hanımları mı destekliyor?
Kesinlikle, kesinlikle ev hanımları destekliyor. Tabii beyler de destekliyor <laughs> bu arada. Ama genelde müşterilerim bayan ağırlıklı. O güzel yani, güzel bir avantaj benim için. Onlar için de ayrı zamanda güzel bir avantaj. Daha rahatlar geldikleri zaman. Daha rahat bir ortam, samimi bir ortam.
Belki bir oturmaya gelir gibi de geliniyor bazen.
Aynen, geldikleri zaman çaylarını <laughs> içiyorlar. Yani çay ikram ediyoruz, çaylarını içiyorlar. Kimileri yani sıkıntılarını, dertlerini ayaküstü hemen paylaşıyorlar. Güzel bir ortam, sıcak, samimi bir ortam buluyorlar burada. Öyle yani, güzel tepkiler.
Evet, peki hanımlara bir mesajınız var mı?
Hanımlara mesajım, cesur olsunlar. Bu erkek işi, bu erkek mesleği kadınlar yapmaz, yapamaz diye kesinlikle böyle düşünmesinler. Yapabilecekleri işlerin sınırı yok yani kadınların. Cesur olsunlar, cesaretli olsunlar yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.